Bugün sana, olanlara, olmamışlara, beklediklerine ve bekleyemediklerine birkaç sözüm var. Bugün sana ne kadar güçlü olduğunu hatırlatmak istedim. Ne kadar kırıldığını bildiğimi ama hala burada olduğunu. Bugün olanlara. Belki hoşuma gitmediler ama beni değiştirdiler. Beni büyüttüler ve evet acıttılar ama hala buradayım. Bu bile başlı başına bir mucize. Bugün hatalarıma içten bir teşekkür etmek istedim. Çünkü onlar sayesinde ne istemediğimi öğrendim ve kim olmadığımı. Bugün kırgınlıklarıma. Artık kalmıyor sizde gücüm. Çünkü yük taşımak istemiyorum. Çünkü affetmek onları değil, kendimi özgür bırakmak demek. Bugün amaçlarıma, sizi yeniden kucaklamak istiyorum. Bazen uzaklaştım sizden. Evet ama artık içim biliyor ki bana en çok siz yakışıyorsunuz. Bugün gözyaşlarıma sessizce aktığınız için teşekkür ederim. Kimse fark etmedi belki ama siz beni arındırdınız. Sustum ama çöktüğüm yerden bir ben daha doğurdum. Bugün dualara, sessizce edilenlere, umutsuz gecelerde bile içten fısıldananlara sizi evren duydu ve ben artık sabırla değil, inançla bekliyorum. Bugün mektuplara, yazamadıklarıma, gönderemediklerime ama içimde bir ömür taşıdıklarıma siz hala çok kıymetlisiniz. Bugün, yarınlara. Belirsizsiniz, evet. Ama artık korku değil, merakla bakıyorum size. Çünkü biliyorum, geçmiş bana ne kadar acı verdiyse, gelecek o kadar şifa taşıyor olabilir. Bugün sadece susmak istedim ve bu sessizliğin içinde kendimi yeniden duydum ve şunu anladım. Bazı şeyler geçmedi. Çünkü görevleri henüz bitmedi. Bazı duygular hala içimde. Çünkü hala öğretiyorlar. Ama ben büyüyorum ve bu kez kendimi yanımda taşıyorum. Eğer senin de bir bugünün varsa yoruma sadece bir kelime bırak. Çünkü bu ses seni unutmadı.